Herkesi mutlu edemezsin çünkü pizza değilsin. Duydunuz mu bu lafı?
İyi bir pizza bana göre dünyadaki en büyük zevklerden bir tanesi. Sucuklu sucuklu.
Sucuklu tamam.
Başka bir
Karşısına ançüezli, zeytinli, sarımsaklı Napoli pizzasını koydum.
Şimdi beni öldürdün. Adam Sicilya'dan geliyor. Bavulunda mayayla çatlak bir tip. Adam ev var.
Evladı gibi bakıyor ama ya. İz- İzmir'de bir de burada galiba.
Burada yani harika pizzaları da var. Ben bayağı beğenmiştim.
Hı hı.
Evet.
Için bir numarada bırakıyoruz. iki üçü belki siz bu yeni nesillere baktıktan sonra yine yaparız.
Bırakıyorum. O da kesinlikle bakmak isterim. Yani bir gün böyle arabayı alıp oradan oraya gidip birer dilim yiyip görmemiz lazım.
Kafa T V'ye hoş geldiniz. Vedat Milor'la beraberiz. Pizza konuşacağız bugün. Herkesi mutlu edemezsin çünkü pizza değilsin. Duydunuz mu bu lafı? Hakikaten öyle değil mi? Pizza herkesi mutlu eden bir şey.
Hakikaten öyle. Herkes. Yani pizza sevmeyenini düşünemiyorum hayatta.
Pizza bir altın bilezik abi. Pizza yapan insan aç da kalmıyor. Pizzacıyı nereye açsam bir şekilde çalışıyor. Bir mahallede iki tane varsa üçüncüsü de çalışıyor.
De yani şey bir tarafı var, demokrat mı diyelim, hani tarafı var yani aşırı pahalı değil.
Demokrat değiliz tanımı. Eşit bölünmüş filan değil mi?
Eşit o da var.
<laughs>
Yani öyle bir şey ki hani sormuşlar adama, adam soruyor, diyorlar ki kaç dilim var pizzada? Pizzacı da diyor ki kaç dilim istersiniz? <laughs> Kesecek tabii yani. İstediğin kadar yapabilirsin. Bu kadar komplike değil. Herkesin yediği, sevdiği, herkesin zevkine göre yapılabilir. Benimkinde salam olmasın, benimkinde zeytin ekle, ben soğan koyma. İstediğiniz
Gastronomiden çok yaşama dair bir şey sanki pizza değil mi?
kesin, evet.
Pizzayı bölgelere göre İtalya'da ayırıyoruz değil mi? Mesela kuzeyde daha ince yapılıyor. Biraz da belki ekonomik durumlarına göre insanların. Yani daha, daha fakirleştikçe pizza kalınlaşıyor mu Vedat abi? Nasıl bir şey?
Yani yok, aslında ayırmıyoruz. Pizza deyince İtalya'da klasik Napoli stili pizzadır. Kenarları kabalık, hafif yanmış, ortasında belli unlar kullanılır.
Ani ateşle pişiriliyor galiba değil mi?
Hani yani altmış yüz yirmi, altmış doksan saniye arası pişer.
Daha yüksek ateşle.
Özel bir pizza fırında pişer. E, kullanılan domates salçası kesinlikle şey olması lazım.
San Marzano, San, San Marzano.
San Marzano domatesi olacak falan. Mozzarella en klasiği ve şey fesleğen. Klasik pizza odur yani ve bu kodifiye edilmiş artık. Bunun derecesi var, okulları var. Ama onun dışında çok farklı pizza çeşitleri var. Yani ve çok lezzetli de oluyor. O en iyisi diye bir şey yok. Mesela çok da ince çıtır pizzalar var. Focaccia tipi pizzalar var.
Hı hı.
Mesela bir Bonci diye biri var Roma'da, Vatikan'ın orasında. Hı. Olağanüstü yapar Bonci, evet.
Bonci. Bonci.
yedi sekiz pizza durur. Focaccia gibidir. Farklıdır. Bir tanesi mesela işkembelidir. Bir tanesi atıyorum enginar ve bilmem nelidir. Diğeri patlıcan, kabak, türlü gibi bir şey yapmıştır. Bazısı çok seviyor İtalyanlar, mortadellalıdır falan.
Hı.
Niye o kadar çok iyi? Çünkü doğal mayayla yapıyor pizzaları, kabartıyor ve ekşi mayayla yapıyor ve çok iyi malzeme kullanıyor.
Peki abi Türkiye'deki pizzalara bakışız. Biz burada malzeme, bir kere malzemeyi sorayım. O San Marzano'yu bulmak mümkün mü? Mozzarella biz yapıyor muyuz? Yer, yerli üretici mozzarella üretiyor mu? Ya yağımızla kavrulabiliyor muyuz pizzada?
E var tabii yani manda hala var bütün şeye rağmen.
Diğerini ithal edebiliyorsun. Hı hı. Farklı şeyler de koyabilirsin. En klasiği odur yani. Biraz da zeytinyağı da önemli. Ama yani mayalama çok önemli tabii. Yani iyi pizza az maya kullanılıyor ve uzun bir günde mesela mayalanıyor.
Benim normalde midemi rahatsız eder. Bizim Arnavutköy'de Norm Pizza var. Yiyorum rahatsız. Sordum mayadan dedi. Yani uzun süre mayaladığımız için.
Evet.
O yüzden kes, hiç yememişsiniz gibi oluyor yani.
Su önemli. Uzun süre maya. Onu duydum. Yani bazı duyduğum yerler var çok iyi olduğunu. İşte Bitez'de bahsettiğin yeri duydum.
Evet, evet güzel yer.
Sale Pepe diye bir yer duydum.
Salep Japon usulü Tokyo pizzası diyor. Ne demek bilmiyorum onu.
Onu ben de anlamadım.
Ama bayağı önünde kuyruk var modada çok.
Yani Napoli niye Japon usulü? Çünkü Japonya'da İtalyan usulü yapıyorlar. Tokyo'da yedim. <laughs> Yani tek farkı kullandıkları tuz. Bir yerde olağanüstü Hiroşima tuzu kullanmıştı. Çok le- lezzetliydi. Japonlar yaptığını iyi yapıyor yani. E şey var tabii, na, e, unutmayalım, Nappo.
Nappo. İz, İzmir'de bir de burada galiba.
Var. Burada yani harika pizzaları da var. Ben hı hı. bayağı beğenmiştim. E, bir de eski siteyle ara ilginç aslında Miss Pizza hatırlıyorum.
Mis Pizza evet.
Evet yani.
Eskiden Cihangir'de şey, şimdi Şişhane'de var galiba hala.
Mesela ben sucuklu yemiştim, niye hmm. olmasın? Çok hatır yediğimi güzel bir kırmızı şarapla. E, pizzayı yani klasiği dediğim gibi mozzarella ve domates ama çok fazla malzeme de yakıştıramıyorum. Fakat hmm. yani mesela hem salam hem sucuk hem sosis olmaz bence, yani çok karışır birbirine.
Deniz ürününe nasıl bakıyorsun mesela pizzada deniz ürününe?
Ama niye? Valla öyle şey olur mu ya falan dedim.
Somonlu, ançüezli.
Ondan sonra inanamazsın şeyde Yale Üniversitesi'nin olduğu Connecticut'ta Pepe diye. O da ilginç çünkü onun adı Pepe. Dünyanın en meşhur pizzacısı da Napoli'ye yakın Caserta'da. Napoli değil Caserta'da başkent, tam mafya şeyi başkenti falan o Caserta ama nispeten Caserta'nın daha şey bir bölgesinde, mafyanın daha az aktif olduğu bir Hı. bölgesinde. Pepe in Grani. Bir asıl Pepe o, fakat yıllardır işte bu Connecticut'ta Pepe var. Pizzacı. Çok ince bir pizza. Meşhur pizzası asıl klemli. Yani istiridye ya da kum midyesi.
İstiridye değil. Ha, kum midyesi, klem.
Kum, kum midyeli pizza. Nefis bir şey çıktı yani. Hakikaten harika çıktı. Yani olmaz derken oldu. Yani bir tek bence ananas çok. <laughs>
Ananası çok seviyor bir şeydeki şey pizzaları, Amerikan pizzalarında çok kullanıyorlar.
Yani bence aa.
Amerika'da gene su çıkıyor şimdi ben pizza bir dilimler büyüyor, malzemeler artıyor filan bilmem ne ama onlar da enteresan o slice pizza işinde.
Evet, Amerika'da bir de Chicago usulü var böyle şey kalın.
Chicago, ha Chicago kalın hamurlu.
Yani pizzanın güzelliği bir şey de bu yani. Hani olmazsa olmaz bir klasiği var ama değiştirebilirsin, farklı malzemeler yapabilirsin, farklı yani sonunda hamur, etle, meyve, domatesle falan birleştiği zaman peynirle ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Biz yani bizim nesil ilk gittiğimde hele Amerika'da tezimi yazarken devamlı pizza yerdik, pizza getirtirdik falan. Yani ucuz, besleyici, lezzetli.
Ucuz ve öğrenci için kolay.
Türkiye'deki pizzanın yolculuğu da ilk mesela bizim burada Pizza Hut'lar falan açıldı. Bunu aslında her, bütün zincirler için merak ettiğinden soruyorum size. Mesela Pizza Hut açıldığında delirmiştik yani, bu kadar lezzetli bir şey olabilir mi? Yani ben çok hatırlıyorum açıldığı zamanı. Dilim yeme yarışmaları vardı, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Mesela en fazla yiyenin hesap ödemiyordu filan, öyle şeyler vardı. Sonra zaman öyle bir geçti ki yani biz daha iyilerini yedik diye mi onlar daha bize az lezzetli gelir oldular?
İlk Pizza Hut açıldığında gitmiştim. Bayılmıştım. Şimdi dudak büküyoruz, dondurulmuş hamurdan olur mu falan diye.
Evet, ha, evet, evet.
Çünkü bir, bir şey ilk yeni bir kapı açıyor bize. O yüzden insan daha tolerans sahibi olmalı bu yemek konusunda.
Değil mi?
Her şey bir referans noktası. Referans noktaları oluştukça daha iyisi biliyorsun.
Daha ileriye, daha ileriye, daha ileriye.
E tabii bir yerde hayat zorlaşıyor da.
Tabii.
Çünkü bir o ilk saflığımızı kaybediyoruz. O ilk saflık da güzel bir şey. Mesela şimdi şey işte bize çalışmaya geldi. Mesela bir Üzbek bir kız geldi. İlk Vedat Bey işte Pizza Hut var mı? McDonald's var mı? Çünkü o kadar değişik ki onun için. Hani bize Michelin işte Fatih Tutak'a gidelim bilmem <laughs> Nazen'de gidelim falan der gibi. Ve o kadar mutlu ediyor ki onu, hani götürdük böyle iyi bir lüks lokantaya. Beğenmiyor, hiçbir şey yemiyor. Çünkü çok farklı yani birdenbire bizim işte böyle karıncalar, böcekler yiyen bir yere götür gibi yolculuk.
Tabii. Tabii. Bir yolculuk o çünkü. Adı kalibre ola ola gidiyor. Bizde şimdi pizza kültürü birazcık şeye döndü. Yani İtalyan restoranının ayrışmaya da başladı galiba. Eskiden İtalyan restoranına giderdiniz, işte üç sayfa bir pizzası, pizza da buna dahildi filan. Şimdi sanki pizzacılar daha bir ayrışıyor. Doğrusu bu mudur?
Doğrusu bu. Çünkü tabii pizza çok özel bir şey. Pizza ile uğraştığın zaman başka şey yapamıyorsun ve aslında mesela Amerika'da çok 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 iyi bir pizzacı var. Una Pizza Napolitana diye. Adam Sicilya'dan geliyor. Sicilya'dan bavulunda mayayla. O mayayı hiç bitirmiyor. Yasak aslında ama geçiriyor adam. Biraz şey bitip, çatlak bitip. Adam evladı gibi bakıyor ve o mayayı hiç kaybetmiyor ama günde yüz elli tane yapıyor.
Evladı gibi bakıyor ama öyle.
O bittiği zaman bitti. Yani artık süre geçiriyor. O maya hiç ölmüyor. Yani devamlı. O çok önemli maya. Şimdi lokantaları sordun. Yani bu tip bir mükemmelliyetçilik için başka şey yapamazsın. Yani sen pizza yaparsın. En fazla başında hani bir iki peynir ver. Hani yemek öyle yapıyoruz zaten. Bir iki antipaste var. Çok güzel biralar var. Artizanal biralar var. Bir iki iyi şarap var. Bunları yiyorsun. O yüzden yani en iyiler bu şekilde. Sen Peppe and Grani'ye git. Menü degüstasyon alabiliyorsun. O belki dünyanın en iyisi. Hı. Tadım menüsü. Ama pizza tadım menüsü.
<laughs> Dilim dilim mi getiriyorlar?
Yani sana evet öyle isteyince bütün getirmiyor. Küçüklerden başlayıp sana yedi sekiz hatta dokuz ayrı pizza getiriyor. Böyle iki buçuk saat falan oturuyorsun. Biz onu iki kere yaptık eşimle. Hatta yediğim en mükemmel yemeklerden biriydi. Böyle bir senfoni gibi, crescendo gibi yukarı doğru çıkıyor giderek belli bir şeyden başlıyor. Hafiften başlıyor hı hı. falan. O ne lezzet şöleni, o ne renk şöleni, o ne İnanılmaz şaraplarla eşleştiriyor, bazısını birayla eşleştiriyor falan. İtalyan yemeği çok ciddi bir şey yani. Onu yapan pizzaya vakit ayıramaz. Ancak çok sıradan lokantalarda gittiğinde İtalya'da yani onu gördüğün an bu bana no no no.
Hepsi birden oluyor. Kaç?
Yani kötü olmayabilir, yine belli bir düzeye gelebilir ama mükemmeliyetçilik bekleme yani. Hem pizza yapsın hem yedi tane balık, o, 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 sekiz tane et, bilmem ne antipasti. Bunlar demek ki mutfak daha otomatiğe geçmiş şey bir mutfak demektir.
Pizza hakkında doğru bildiğimiz yanlış var mı?
E, en büyük yanlış şey de ben koyduğum zaman bu yanmış, bu yanmış, bu kalın, bu kalın derlerdi. Yavaş yavaş insanlar öğrendi Napoli pizzasını yani.
Geldi.
Ya da yeteri kadar malzeme yok derlerdi ama şey gibi denge önemli orada. E, pizza beni çok heyecanlandıran bir yiyecek türü yani iyi bir pizza bana göre dünyadaki en büyük zevklerden bir tanesi.
Peki geldik abi on bu muya şimdi.
Tamam.
Napoli usulü kalın ve yanık kenarlı pizza mı? İnce ve çıtır hamurlu pizza mı? Cevabı aldık zaten herhalde.
Onu da yani Napoli en kez ama öteki de güzel yani.
Napoli'den devam ediyoruz.
Çok iyi pizzalar yedim, ince pizzalar Roma'da tabii.
Değil mi? Peki odun ateşinde pişmiş domates soslu margarita pizza mı yoksa Napoli usulü kalın ve yanık kenarlı pizza mı?
İkincisi yani tam odun fırını değil o. Yani onların özel fırını. İkinci diyelim özel.
Odun ateşinde pişmiş. Peki onun karşısına...
Odun tabii yani o da şeyle yanıyor da yani farklı.
Tabii. Vedat abi onun karşısında sucuk, mantar ve kaşarlı klasik karışık pizza. Türkiye'de en çok sipariş edilen buymuş bu arada. Bu odun ateşinde pişmiş margaritanın karşısına karışık pizza dediğimiz şeyi koyduk.
Harika, ben de onu seçiyorum madem Türk'üm.
Hadi canım. <laughs> Böyle gerçekten mi?
Sucuk bayılırım. Sucuk deyince benim akan sular duruyor. Sucuk çok özlüyorum. Vallahi çok severim sucuk.
Çok iyi. Korkunç, korkunç popülizm abi.
Yani şu şaka bir yana.
<laughs>
Ya o kadar iyi mozzarella bulmak zor Türkiye'de yapılıyor gerçi ama yani en iyisini bulamayacağım.
Evet.
Gerçi mozzarella olması şart değil. Pizza yani inek sütünden şeyle de yapılır iyiyse, taze olması fakat şöyle güzel bir kaşar yani ağzım sulandı şimdi.
Öyle mi?
O aç açım da seninle konuşalım.
<laughs>
Sucuklu sucuklu.
Sucuklu tamam.
Başka getir.
Karşısına ançüezli, zeytinli, sarımsaklı, tuzlu ve yoğurt aromalı klasik Napoli pizzasını koydum.
Şimdi beni öldürdün çünkü en sevdiğim pizzalar cinsi marinara'dır. Ançüez ve domates soslu ve bol zeytinyağı, yoğurt aromayı boş ver.
Çok tuzlu olmuyor mu Vedat abi ya?
Çok yok.
Vallahi.
Fazla koymayacaksın, az koyacaksın. Onun yanında güzel bir bira, şöyle bir lager içeceksin. Mesela Brook şeyin falan. Amerika'da çok o Brooklyn var ya bir de. E, nefis bir ançüez ve şey sadece. Ve biraz kekik, domates sosu Hı hı. ve çok iyi bir zeytinyağı üstüne gezdireceksin. Ben ona bayılıyorum marinara'ya. Bana göre yanında da güzel bir bira işte o. O.
Birayla.
Bence o iyi bir birayla.
Tamam, mar- marinara'yı aldık abi. Onun evet. Karşısına isli mozzarella, trüf yağı ve mantarla hazırlanmış fine dining.
Trüf yağı deyince beni bırak. Ben o trüf yağı denen olay petrolden türetilen son derece yapay bir şey.
Hı hı.
Ançüez domates sos kazandı.
Tamam, bir tane son. Karşısına ançüezin karşısına dışı kıtır kıtır, içi yumuşak, tereyağlı kıymalı Karadeniz pidesini koyduk abi. <laughs> Şarap da içebilirsin yanında.
Vallahi bunda zorlandım şimdi. Yani hakikaten zorlandım. Ya iyi, yakın zamanda iyi pizza yedim ama pide yemeyeli biraz zaman oldu. Hadi pide kazandı şimdi.
Hadi pide kazandı. Çok iyi abi.
Evet, iyi bir tereyağı. Kıymalı da çok severim o kapalı yani.
Çok iyi abi. Değil mi?
Neyse, en güzelidir bence.
Ortasına tereyağı koydukları filan şeyleri.
Evet. Yani gerçek pide.
Ümraniye'de lider pide. Bir üç tane var değil mi?
üç dört yer var yani çok iyi yapacağın işte pide yapalım hakikaten.
Bunu pide, pide programı yapalım. Pide programı yap, pide yapalım abi.
üç dört yer var ve hepsi. Stilleri farklı. Onların da hani her yiğidin yoğurt değişik derler ya. Hani bazı üç dört kişi pizza da öyledir. Yani o ustalar bazen kendi şahs şeyini kimseyi taklit etmiyorlar. Öyle yapıyorlar yani. Ama o farklar da çok güzel bir şey. O onları şey yapmak.
O belki biraz da Karadeniz inatçılığı olabilir abi. O Karadeniz kapalı yani. Ben bunu yapıyorum bu.
Ama o inatçılık o geleneği saklıyor işte. Bence kalması lazım.
İşte ha, orada orada iyi bir şeye hizmet ediyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Olabilir.
Evet.
Ülkenin Laviva Antep fıstıklı Selection gofreti var. Hiç gördünüz mü bilmiyorum.
Evet.
Ben bu tam biraz önce konuştuğumuz uyum lezzet dengesinde çok enteresan bir şey yapmışlar. Antep fıstığını abi gofretle birleştirmişler.
Çok güzel.
Ben bayıldım yani, muazzam bir lezzet olmuş. Bir, birbirine bu kadar yakışacağını düşünmemiştim ben. Çocukluğumuzda bu çikolatalı fıstıklı pastaları severdik.
Ha.
Aslında bir tek onlar vardı belki. Bu onun gibi bir şey olmuş yani, bayıldım. Gerçekten çok güzel abi.
Peki burada özellikle bu La Viva Selection, Antep fıstıklı da seni bu kadar mutlu eden uyum ne?
Abi gofretin çıtır çıtırlığı, bir de fıstığın çikolatayla uyum beni açıkçası aldı burada. Yani bu her zaman bu kadar çıtır çıtır olmayabilir.
E tabii yani çıtırlık, çikolata ve fıstık çok yakışır. Yani bu ikisinin uyumundan bahsediyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Peki o zaman kahvelerimizle beraber La Viva Selection A F S'nin tadını çıkarıp bir yayına bitirelim mi abi bu şekilde?
Bitireyim çünkü ben de yani sabahları özellikle çikolatayla ve şeyde çok severim fıstıklı çikolatayı. Kahve bana göre sade bir kahve, acı bir kahve gerçekten uyuşuyor.
O zaman bundan sonra sabahları abi La Viva Selection A F S. Bundan sonra.
Ama kahveyi unutma.
Kahveyle beraber. Afiyet olsun şimdiden. En ileri geçiyorum şimdi. Türkiye ve dünyayı karıştırabiliriz ama önce Türkiye'den başlayalım. Başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Bir akım başladı. Böyle şehirden kaçan, özellikle beyaz yakalı ve gidip uzak yerlerde, köylük yerlerde pizzacılar açıyorlar. Oranın malzemeleriyle pizzalar yapıyorlar. Takip edebildim mi bilmiyorum.
Yok.
Kaz Dağları'nda Pizza Mera var mesela. Bir meranın karşısındayken muhteşem pizza yapıyorlar. Mardin'de var bir tane. Önünde kuyruklar var Mardin'deki pizzacının önünde. Urla'da var böyle bir yer. Telefon açınca adam ancak fırını yakıyor filan. Takip edebildim mi bilmiyorum. Böyle ilginç örnekler başladı şimdi.
Harika. Bu ne güzel bir şey. Gösteriyor ki insanlarımız aslında iyi şey önlerine konduğu zaman talep geliyor. Çünkü bu dediğim çok farklı kültürler, farklı yöreleri Türkiye'nin.
Evet yani bir telefon bile çekmeyen bir yerde bir tarlanın ortasında iyi bir pizza yiyorsunuz. Mesela şarap içiyorsunuz filan.
O zaman o da benim utancım yani bunu takipler. Çünkü iyi ki söylediniz.
Esta, estağfurullah. Bir hikayesi var diye anlattım.
Bir sosyolog olarak evet çok güzel, çok önemli. Bakacağım buna ciddi olarak.
Bu böyle birkaç tane örnek var.
Çok güzel. Harika.
Peki bizim şu an Nappo'dan bahsettik tabii. Siz Nappo'yu çok beğeniyorsunuz.
Çok iyi. Evet.
Kanyon'da ve İzmir'de olan.
Ee, onun dışında başka var mı sizin söyleyeceğiniz?
Gitmedim, onlara git görmek istiyorum.
İstanbul'da git git gidecek o zaman Salo Pepe, Balat'ta Forno var hakikaten, o da güzel.
Salo e Pepe'yi falan çok merak ediyorum. Norm'u duydum.
Şimdi listeye bakıyorum da. Pizza Emirgan. İşte ne dediniz Pizza Emirgan'da?
Yok.
Gece pizzacısı çok güzel. Miss Pizza'yı zaten saydık. Miss Pizza'yı saydık.
O güzel.
Dünyadan da Bonchi'yi söylediniz.
Evet.
Pepe Ingrani, Pepe Ingrani'yi söylediniz.
Ingrani, evet.
Diego Vitagliano Pizzeria Bak
Harika. Yeni, daha biraz yeni tarz, evet, çok önemli. Yine Napoli'de Trisanti, Tresante.
Trisanti, Tresanti.
Yani bunlar biraz daha pahalı. Mesela kızarmış bir pizza domates sosunu yanında getiriyor ayrı, fakat olağanüstü domates sosu, onu ona batırıp yiyorsun falan.
Bianco seviyor musunuz abi, beyaz pizza?
E tabii onu da yani genelde hele ben menü degüstasyon çok seviyorum Napoli'ye gittiğimde. Şeyle yani her ikisini birleştiriyorsun falan. Yani böyle biraz dediğim gibi farklı şeyler yapıyor. Yani domates sosunu ayrı getirmesi gibi, yani o hamuru ona buluyorsun. İşte yanında fesleğen koyacağına fesleğeni saksıda getiriyor kendisi.
Oradan koparıyorsun filan.
Yani evet, yenilikçi, biraz onu kastettim. Evet.
Peki o zaman bir numara Grani'yi söylüyoruz dünyada.
Evet. O yani Napoli tarzında. Mon Monchi'ye de bayılıyorum, o farklı bir tarzda.
İki Bonchi'yi söylüyoruz.
Yani o ikisini. Pizza Napolitana da çok iyi aslında Amerika'daki yani.
Hı hı. Onu çok merak ettim. Anlattığınız şeyi çok merak ettim.
Çok çok iyi. Evet, çok iyi. Çok çok iyi.
Türkiye'de Napo'yu şimdilik sizin test ettiğiniz için bir numarada bırakıyoruz.
Şimdi evet. Evet.
İki, üçü belki siz bu yeni nesillere baktıktan sonra yine yaparız.
Bakıyorum. O da bir kesinlikle bakmak isterim. Yani bir gün böyle arabayı alıp oradan oraya gidip birer dilim yiyip görmemiz lazım.
Çok orijinal yerler tavsiye ederim. Peki abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kafa T V'de pizzayı konuştuk Vedat Milor'la. Haftaya görüşmek üzere.